Merhaba sevgili dinleyiciler, Sherlock Holmes'un Maceraları serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün, ünlü dedektifimiz Sherlock Holmes'un zekasını ve çözüm becerisini konuşturduğu 3 ayrı hikayeye odaklanacağız. Bükük Dudaklı Adam, Mavi Yakut ve Benekli Kordon. Her biri, insan doğasının karmaşıklığını ve Holmes'un çözüm yeteneğini gözler önüne seren olaylarla dolu. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bükük Dudaklı Adam. Afyon barında başlayan gizem. İlk hikayemiz, Londra'nın karanlık sokaklarında başlıyor. Doktor Watson, gece kapısını çalan bir kadından, eski bir dostları olan Isa Whitney'i afyon bağımlılığından kurtarmalarını ister. Sherlock Holmes ve Doktor Watson, bir afyon barına giderler. Ancak Holmes'un asıl amacı başkadır. Neville St. Clair adlı bir adamın kayboluşunu araştırmak. St. Clair'in karısı, eşini bu afyon barının penceresinden kendisine el sallarken gördüğünü söyler. Polis eve baskın yapar ama St. Clair kayıptır. Tek ipucu, odada bulunan kıyafetleri ve pencerenin altındaki kan izleridir. Dilenci Hugh Boone'un sırrı. Holmes, olay yerinde Hugh Boone adında bir dilenciye odaklanır. Boone, çirkin yüzü ve dikkat çekici portakal rengi saçlarıyla tanınan bir sokak figürüdür. Ancak Holmes, dilencilik yaparak geçimini sağlayan bu kişinin aslında kılık değiştirmiş Neville St. Clair olduğunu ortaya çıkarır. St. Clair, dilencilikten elde ettiği büyük gelirleri ailesine gizlice sağlamaktadır. Holmes, bu durumun bir cinayet vakası olmadığını kanıtlar. Sonuçta, olay, St. Clair'in ikili hayatının çözülmesiyle kapanır. Mavi Yakut. Şapka, kaz ve beklenmedik bir mücevher. Şimdi sıradaki hikayemizle Londra'nın kalabalık sokaklarına dönüyoruz. Holmes ve Watson, Noel'in hemen ardından eski bir şapka ve bir Noel kazı hakkında ilginç bir vakaya çekilir. Peterson adında bir odacı, kavga sırasında bir adamın düşürdüğü bu kazı ve şapkayı Holmes'e getirir. Kazın içinden çıkan şey, olayları beklenmedik bir yöne çevirir. Kontes Morcar'a ait paha biçilmez mavi yakut. Bu yakut, Cosmopolitan Oteli'nden çalınmış ve kaybolmuştur. James Ryder'ın ihaneti. Holmes, kazın sahibini bulmak için şapkadan yola çıkar. Yapılan araştırmalar, yakutu çalan kişinin James Ryder olduğunu ortaya koyar.
Ryder, Yakut'u bir kazın içine saklamış, ancak kaz başka birine satılmıştır. Holmes, Ryder'ın suçunu itiraf etmesini sağlar ve onu polise teslim etmek yerine, bu hatanın Ryder'ı doğru yola yönelteceğine inanarak serbest bırakır. Bu hikaye, Holmes'un yalnızca dedektiflik değil, aynı zamanda vicdan ve merhametle hareket ettiğini gösterir. Benekli Kordon. Esrarengiz Ölüm ve Helen Stoner'ın hikayesi. Ve son olarak, korku dolu bir hikayeye geçiyoruz. Helen Stoner, Sherlock Holmes'e başvurarak, üvey babası Doktor Grimsby Roylott'un, 2 yıl önce kız kardeşi Julia'yı öldürdüğünden şüphelendiğini söyler. Julia, evde gizemli bir şekilde ölmüştür. Ölmeden önceki son sözleri, "Ey benekli kordon" olmuştur. Holmes ve Watson, Helen'in yaşadığı Stoke Moran'daki yere giderler. Odayı incelediklerinde, sabitlenmiş bir yatak, havalandırma deliği ve çan ipi gibi detaylar Holmes'un dikkatini çeker. Bu ipuçları, Doktor Roylott'un Julia'yı zehirli bir yılanla öldürdüğünü kanıtlar. Holmes ve Watson, bir geceyi odada geçirerek Roylott'un planını gözlemler. Roylott, yılanı tekrar odaya sokmaya çalışır. Ancak yılan, bu kez Roylott'u sokar ve ölümüne neden olur. Böylece Holmes, Helen Stoner'ı kurtarır ve olay çözülür. Sherlock Holmes'un dehası üzerine. Bugünkü bölümde Sherlock Holmes'un zekası ve gözlem yeteneğiyle nasıl insan doğasının en karmaşık yönlerini çözdüğüne şahit olduk. Bükük Dudaklı Adam, Mavi Yakut ve Benekli Kordon, sadece birer dedektiflik hikayesi değil, aynı zamanda insan davranışlarının ve gizemlerinin birer yansımasıdır. Holmes, suçları çözmekle kalmaz, aynı zamanda insan doğasının gizli kalmış yanlarını da aydınlatır. Onun hikayelerinde her detay önemlidir ve her ipucu bir gerçeği ortaya çıkarır. Bir sonraki bölümde yine Sherlock Holmes'un ilginç maceralarına odaklanacağız. O zamana kadar bizi takip etmeyi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki macerada görüşmek üzere.